Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar bugün yayındayım. Sakin bir şekilde yayınımı yapıyorum. Chatten bir spam gelmeye başladı. Böyle bir VS spamı, VS spamı, VS spamı. Anlatıyorum size olayı. Bak direkt sadece. Şu yanımda görmüş olduğunuz hanımefendiyle şöyle profilini de göstereyim kardeşim. Bu hanımefendi yayıncı. Yayıncı. Bu hanımefendiyle VS attık. Kendisi yayında değil, ben yayındayım. Birincisi rahat değilim. İkincisi yayınımı izliyor. Kesin izliyor. Nerede olduğumu, cartı curtu her şeyi görüyor zaten. Ne yapıyorum görüyor yani. Tamam hadi modda gözüküyor. Onlara da eyvallah. Hadi o da bak. Ama yayında adam bir tık rahat oynayamaz. Bana 3 defa yumruk attı. 3 defa. 3 defa yumruk attı üst üste.
<chuckles>
Gülme, ne gülüyorsun? Hoş geldin bile demedim. 3 defa yumruk attı. Ben de dedim ki gel dedim, senin dedim yayın dışı bir VS atalım da bir aklını alayım dedim. Benle hala iddialı iddialı konuşuyor. Hoş geldiniz Katel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar. Şimdi hala iddialı mısınız?
Hala iddialıyım bu arada. Sen yine yumruk istiyorsun.
Bu arada VS'yi ben kazandım.
Ben öyle düşünüyorum.
VS'yi ben kazandım. Hanımefendinin iddiası şu arkadaşlar. Ben yumruğumu attım. Gerisi beni alakadar etmiyor. İşte ben kazandım sayarım diyor. Sıkıntı yok. Yayın dışı bakalım nasıl oynayacak, çok merak ediyorum. Bu arada seninle WoW'da yumruk attım bana. TDM atacağız seninle, bilgin olsun. TDM atacağız.
Hiç fark etmez.
M4 kayması.
Hiç fark etmez.
O da
O da olur. O da olur.
Hadi gel bakalım. Gel. Arkadaşlar biz çok seri VS'ye geçiyoruz.
Haydi bakalım.
Siz de VS'ye geçmeden kardeşim hala like atmayan varsa like'ını atıyor. Abone olmayanlar da ne yapıyor? Abone olup bildirimlerden tümünü açıyor. Let's go. Arkadaşlar hanımefendinin chat'i geldi benim chat'ime. Onu savunuyor. Hadi eyvallah. Benim chat'im de hanımefendiyi savunuyor. Buradan chat'ime selamlar bu arada. Gerçekten harikasınız beyler, bayanlar. Sağ olun.
Ne koyacağım ya?
Gel bakalım gel. Neredesin?
Bak pusarak oynama ha.
Ben ne pusacağım be, gel.
Ya kapalı oynuyorsun. Sonra da bana kapalı oynuyor diyorsun.
Neredesin? Gel hadi.
Yine kulaklığını mı unuttun?
The blue team has scored for the first time!
Aynen. Aynen.
Elim çarptı, ayağım kaydı dur.
Bir saniye. Sasuke Bey arıyor. Bir saniye Sasuke. Bir saniye. Efendim Sasuke. Videodayım kardeşim. Ses ve görüntü videoya gidiyor. Bilgin olsun.
Kardeşim merhabalar.
Merhaba. Merhaba.
Videonun ne zaman
Merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Merhaba. Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Kesin arayayım ben. Tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Terbiyesiz herif. Sasuke böyle yersiz arıyor.
Bahane diye düşünüyorum ama.
Yersiz yersiz arıyor. Gece yatarken falan da arıyor. Hadi gel gel. Bahane mahane. Şimdi bana şey yapma. HS yedin. Oo! Ne? Niye?
Ben sana dedim çok kaşınma diye. Dur daha yeni başladım. Elim ısınıyor bak, elim ısınıyor. El ısıtıyorum şu an.
Neredesin? Nerede?
<chuckles> Buradayım gel.
Ya ama böyle kaçacak mısın sürekli? Aa, öldün diye bıraktım. Şaka mı?
Şaka kanka.
Aynen şaka. Neredesin?
Ya sen de ses kas, bir dakika başı sana yerimi mi söyleyeceğim ben?
Evet. Ses kasamıyorum, belki ben kötü bir oyuncuyum, belki zayıf. Sen niye zayıf bir oyuncuya böyle hakaret ettik şu an?
Ya oynayamıyorum de şimdi de. Ya ama çok vurdum ya.
<laughs> Aynen.
Gerçekten çok vurdum.
Çok vur.
Ağlama be!
Oyna.
Bak nerede pusmuş. İnsan bir ses verir Lune.
Aa, oyna.
Ağlama hadi oyna.
Bağırma, oyna.
Vermiyorsun.
Oyna.
Bak ses vermiyorsun.
Ağlama. Başladı ağlamaya. Başladı.
Germe beni.
Başladı ağlamaya. Gerilsen ne olur ya? Başla.
Öl artık.
Başla.
Öl.
Of.
Lütfen. Öl. Bak bir de kendini patlatıyor.
Savaşta her şey mübah. Sana bu hayat dersi olsun.
Mübah mı gerçekten?
Gel.
Neyse sen bilirsin.
Mübah. Ay tüm.
Ben pompalı çekeyim de sen bir gör.
Hayır. M4 kaymasız dedik. Abartma.
Her şey mübah da hani.
Yeseydin sanki.
Hiç öyle bir şey yok. Yalan var. <laughs> Ben kaçamadım.
Neredesin?
Bak nerelere çıkmış ya.
Hadi hadi bak yayın dışı, hadi izlesene benim nerede olduğumu izle ya hadi.
<chuckles>
Hadi.
Gerek olduğunu düşünmüyorum. Bot mu rushlıyorsun sen de öyle geliyorsun?
<clears throat> Bot rushlıyor gibi bir şeyim ya.
Aynı. Aynı.
<laughs>
Ay. <chuckles>
Ne oldu? Ne oldu? Bir sesin solun kesildi.
Ama canım yoktu bak. Canım yoktu gerçekten.
Canını yedim.
<gasps> Şey,
Ne?
tabletin ekranı terlemiş. Ondan oluyor.
Aynen. Aynen. Sen korkudan terlemişsindir belki.
Hayır, hayır. Hadi bak ses vermiyorsun. Lune ses ver artık.
Belki bilerek yapıyorum. Belki bilerek yapıyorum.
Saymıyorum ama ses vermiyorsun.
Belki bilerek yapıyorum. 8-3.
Ya böyle vs mi olur ama ya?
Ses kas.
Ya pusuyordun, nasıl sesini kasabilirim?
Bana ne?
Bana ne abi ya?
Ses kas. İzle. Nerede olduğumu izlesene hadi. Nerede olduğumu gör hadi.
<chuckles> Abi drop shot'a yattı. Bende bütün mevzu bitti bu arada. <chuckles> Drop shot'a yattı.
Ne olmuşken drop shot'a yatılır yani bu arada.
Ay dur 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 dur. Vurma. Canım yok.
Rushlasın üstüme canım bir ya.
Göster artık.
Rushla.
Ama ya eğim beklersen nasıl olacak bu lune Allah aşkına?
<laughs>
Çık be.
Ağlıyor musun sen birazcık?
Gel face to face kapışalım artık. Bak gene nerelere çıkmış ya.
Bakamam suratına öyle, kusura bakma yani. Oy iyi vurdu, iyi vurdu. Zıplasana oradan bir.
Yok ya. Çekirge miyim ben? Sen zıpla.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Ben çekirge miyim yani?
Evet, Survivor biliyorsun.
lead.
Kaçma.
<laughs>
Ya hayır, yumruk atacaktım. Yumruk atacaktım.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles>
Aşırı güzel bir vuruş yaptım.
İyisin.
Böyle yumruk atamazsın yani. Ne?
Yani yayında 3 tane yedin, o sana yeter
Oha, ne diyor?
bence.
Nerede olduğumu babam da atar yani.
Ay ne alakası var? Koyuyorsun 45 saniye şey delay.
Ne delay ya? Sus ağlama hadi gel.
118 bak, 118 vurdum.
Gel. Bir şey söyleyeceğim Katelia. 11'e 4 bilgin olsun.
Evet. Aa, hiç dikkat etmemişim ya. Saldım biliyor musun? Videodasın ya, ayıp olmasın.
Hı hı. Aynen.
Aynen aynen.
Aynen.
Pusma artık çocuk.
Aynen. Aynen.
Ya bir de kendini patlat.
Aynen.
Şaka gibi. Neyse, Lune'nin gerçek yüzü arkadaşlar. Görün.
Aynen.
İzleyin azıcık.
Aynen. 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 Neredesin canım bir benim?
Psikolojimi bozdu. Buradayım.
Güzel vurdu. Güzel vurdu.
<chuckles>
Ben de vuracağım. Bekle. Neredesin? Gel bakayım. Oo, zıplamalı zıplama hareketler yapıyor. Ne yapıyor bu? Bu. Çok zıplama, çekirge gibisin aynı ya. O nasıl? 117 vurmuşum.
<chuckles>
Bu emoji yapma öyle.
Ya ne olacak yani ben emoji yapsam?
Daha çok sinirleneceğim. Daha çok şey yapacağım. Öyle AVM'yi bırak, o AVM'yi. Kaskın yok.
Senin de yok. Aa, ben hiç kendimi patlatmıyorum bu arada. Niye böyle bir şey yapıyorum? Benim kaskım yokmuş.
E neredesin? Bu ne böyle?
Gelme üzerime kaç.
Bak o benim silahımı bana kullandı.
<chuckles> Kaskım yok. Kaskım yok. Sen yapıyorsun ama. Ses ver. Oy, duvar mı yedin sen, ne yaptın? Ya ay çıldıracağım ama ya. Ya of, hayır. Bak ama bu haksız rekabet, tamam mı? Sen hainlik yapıyorsun şu an.
Ben belki hain bir insanım.
Vallahi VPN'i açacağım şimdi.
Ben belki hain bir insanım. Aynen.
Duydunuz arkadaşlar, Lune'ye pek de güven olmuyormuş. Ona göre. Oy, <chuckles> bu çok iyiydi.
Belki adamına göre arkadaşlar. Adamına göre belki, anladın mı? Öyle sesin kesilir.
Bu çok iyiydi.
Sesin kesilir.
<clears throat>
Sesin kesilir Beyza Hanım.
Kaçma artık. Ben senden daha delikanlıca oynuyorum bu arada Lune.
İn aşağı in, çatılarda gezme.
Vurabilirsin. Ya nasıl ölmezsin? Bak ihtimalin yok ya.
İhtimallerde yoksan bari beni hatırla.
Sus lan!
O duvar yedim. Gel üstüme araçla gel.
Ya. Flash atıyorsun sonra. Oy. <laughs> Ay duvar yedim ama ya. Saymıyorum gerçekten saymıyorum. <laughs> Saymıyorum gerçekten saymıyorum. <laughs> Ya ama ya bak gerçekten duvar yiyorum bak.
Hak edene, hak edene hakkını vermezsen haksızlık olur kardeşim.
Ya <laughs> benim internetim kötü arkadaşlar. 100 megabit. Kendisi açmış oradan 1000 megabit.
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Duvar atıyor.
Bir dakika.
Nereye kaçıyorsun gene? Kendini patlatma artık çocuk.
Gel gel üstüme araçla gel.
Buraya gel.
Kendimi patlatıyorum şu an gel.
Ya şaka gibi ama bak gerçekten.
Bir sinirlendin, gerildin sanki sen. Gerildin mi? Doğruyu söyle.
Tansiyonum düştü şu an.
Bomba atıyor. Bu
Konuş artık.
nasıl bir çirkeflik ya?
<laughs>
Böyle bir şey yok yani. AVM kullandı. AVM hala kullanıyor.
Ay hiç de kullanamam kaç. <laughs> Bunu
Benim de AVM'm var.
fark ettim. Ya ama ben saymıyorum ya. Olmadı ben.
Canın kaç?
50. Senin kaç?
Bana ne?
Ay ay görmedim. Sen oraya nasıl çıktın? Ya ama bu işin şeyliğindesin sen ha. Ben hiç oynamıyorum TDM. Saymıyorum bak.
Ben de oynamıyorum zaten TDM. Ne zaman oynadım?
Ya bırak bu ayakları.
The blue team leads with
Ya
Ben sabah akşam rank
30 seconds
face to face'e mermi
kasan biriyim ya.
left.
attırmıyorum bak. Ya bırak bırak bırak.
Sabah akşam rank kasan biriyim. Ne zaman oynayacağım pardon da yani.
Nerelere çıkıyorsun ya? Ben çıkıyorum beceremiyorum gördün mü? Ay bir yer buldum kız. Gel bakayım.
Nereyi buldun kız?
Ya canın yok. Canın yok ya kaçamadım.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne?
Piklesene bir şey diyeceğim. Gel bana bir şey diyeceğim. Bak nereye?
Nereden pik atıyorsun? Pikleyeyim söyle. Al kırmayayım seni gel.
Aa maç bitti ya.
Tüh ya. 18'e 8 oldu farkla ya.
Ay o.
22-8 yapacaktım. Tüh ya. Tüh.
Vay oğlum çok üzüldüm lan.
Tüh.
Ya o kadar da değil abartma yani şimdi. Neyse yayında 2-3 atmıştın.
18'e 8.
Ayıp ama.
İlk VS'miz 10 farklı oldu. Let's go geçelim ikinci VS'ye. Tamam mı? İkinci VS'de minimum 22-8 düşünüyorum arkadaşlar ama bakalım.
Hadi gel.
Şu anda da zaten 22-8 yapacaktım bu arada da yapamadım. Sürenin bittiğini fark etmedim. Gel bakayım.
Yemem.
22-8 geliyor bu arada arkadaşlar. Beklemede kalın. Sen de beklemede kal. 22-8 net info ya. Bana güven.
Abartıyor bu arada arkadaşlar.
Ama ya az önce ben nasıl oynadım farkında mısın sen?
Ya az önce ben videodasın şimdi anladın mı?
Ha.
Senin videon.
Ha.
Çaktırma.
Ha. Bilerek yapıyorsun yani.
Yani video senin videon. Benim videom olsa harcardım da işte. Ya olmaz öyle.
Aynen aynen.
<laughs> Gel gel kapışacağız bu sefer gel.
Hı hı. Size yemin ediyorum az önce dedi ki yavaş oyna biraz dedi. Demedim mi?
Yalan nasıl yalan?
Demedim mi?
Hiç öyle şeyler demedim bu arada.
Aa.
Sizi kandırıyor arkadaşlar.
Neyse bu kız milleti var ya.
Alıyor diye yorumluyorum ben.
Gel gel.
Ya karı sen konuşma.
Yorumlayacağım ben şimdi seni. Gel. Gel gel seri gel hadi hadi. Canın kaç ya? Bir öldün sanki sen. Bir şey oldu sana. Ne oldu?
Öyle şeyler yok. Canım da full bu arada. Ya bir açık kovalıyor ya, şaka gibisin. Bir. Kalkma yerden ha.
Götüme sıkıyor ya. Hareketlere bak.
E kaçma artık, canın da yok.
Oh!
Ya ama bak ses kasamıyorum. Zıplayıp durma artık.
Of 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 of.
Sinirleniyorum ha.
Sinirlenirsen sinirlen be.
Bak yayın kesiti alırım ha. Ses ver ses.
Alırsan al bana ne?
Info ver çocuk.
Alırsan al bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bana ne amına koyayım?
Sen kaçındın, ben paylaşmaz mıyım o 3 yumruğu da hikayede?
Paylaşırsan paylaş. Ya ben sana klip çekiyorum şu an. Klip klip. Klipte başrolsün şu an, farkında mısın?
Farkındayım. Ben başrol olmayacağım da kim olacak? Allah'ım bu nasıl bir fight? Kör oldum kör.
Neyse beni konuşturdu orada, fight aldı ya. Şaka gibi. Of.
Uy.
Çok sert, çok sert oynuyorum hareket. Of ya.
Tek erkek ya.
Of erkek ya.
Ya ama ya.
Ya ama ya.
Gitti benim ses ayarlarımı bozdu arkadaşlar. Ses kasamıyorum.
Aynen, aynen. Nasıl ölmedi? 120 vurmuşum be.
Ölmem öyle kolay kolay. Füze atman lazım.
Ne kadar komik.
Öyle mi diyorsun?
At bakayım bir füze.
Bakarsan atarız.
Oy. Ay dur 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 dur. Dur tamam. Öyle adam vurulmaz ama ayıp denen bir şey var. Attım. Yıkıl! Karşımdan hadi. Yeterli bu sana. <laughs>
Ben de attım az önce bu arada. Sıkıntı yok. Bak psikolojim bozuldu. Eğimim meyimim tutmaz oldu şu anda. Şaka gibi ya.
Terledi, kanter içinde kaldı şu an, haberiniz olsun. Ay ananı.
Abart.
<laughs> Bir dakika bir dakika, bak öyle bir şey yok, bir dakika dur.
Abart. Sen şaka mısın?
<laughs> Hayır çok ciddiyim.
Oo, hareketlere bak. İyice çirkefli oldu bu. Bir şey oldu bu kıza.
<laughs> Çirkef dedi bana, duyuyorsunuz değil mi? Kendi yaptıklarına bak. Nerelere çıkıyor ya. Sonra ben çirkef oluyorum arkadaşlar işte. Ay çok güzel.
Hadi hadi.
Bak asla şey yapmayacağım. Çok güzel döndü harbiden, iyiydi. Neyse arada bir övelim de.
Dönerim. Dönerim.
Video sahibi. Ayıp olmasın. Nereden ses bug'ı yapıyorsun yine? Elim değmedi ya ateş tuşuna.
Hı hı. Değmez, heyecandandır belki.
Evet beyefendi. Siz böyle bir gelince heyecanlandım. Elim ayağım titriyor şu an. Ne yapacağız?
Canım bir gel üstüme araçladı. Raşlı üstüme raşla.
Çık oradan artık.
Raşlı üstüme raşla. Raşlı canım bir. Canım bir.
Çık artık oradan. Başladım ha.
Gelmiyor ama bak biliyor biliyor, açı vermiyor. Üstüme doğru gelmiyor. Biliyor, bir de bana diyor ki hiç TDM vermiyor.
E sen de açık. Ağlıyor diye yorumluyorum arkadaşlar.
Oy.
Hiç canın yok bu arada, gel. Kaçma.
Kaçarım, yakala. Yakala.
Ya ben öyle herkesi kovalamam ama lütfen. Ay öldün öldün öldün. Öl artık, öldü diye bıraktım bu arada.
Sen VPN falan mı açtın? Ne yaptın ya? Az önceki el tırttın, bu el bu hallere bak.
Ya saldım dedim ama ben sana.
Aa, bir şeyler yaptı gibi ama bakalım hayırlısı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yine mermi ya. Ay yeleğim yokmuş. Ben gideyim de şurada bir kendimi patlatayım. Çirkefliğimi kullanayım şurada bir.
Kullanmadın şey sanki.
Yapmadığım şeyler. <laughs> Ver.
Vermeyeceğim bana. Hisset.
Hissettir o zaman.
Bu gay mi?
Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor ya? Bak emoji falan yapma bana öyle.
Azıcık heyecanlan ya. Olmuyor ama böyle bak. Sayı al artık.
Heyecanlandıracağım seni, gel.
9'a 5 oldu.
Ananı bacım.
Hey hey.
No!
Öf yanıyor yanıyor, elim yanıyor.
Yemin ediyorum VPN bir şey açtı bu.
Vallahi ateş çıkıyor şuradan.
Az önce de dedi zaten bak VPN açarım bir şeyler dedi. De açtı geldi.
İşte bu. Benim has eğimim bu arada. Ağlıyor ağlıyor.
Hadi hadi gel. Ananı bacını.
Ne öyle koşuyorsun üstüme üstüme.
Cover me!
Hadi bir 3 HS bekliyorum senden.
Koşacağım ben, bekle. Canım fullensin.
<laughs>
Gülme bir de ya. Bir de gülüyor. AVM de aldı. Şaka gibi bu. Sen beni delirtme. Sen az önce drop shot'a bir şey söyleyeceğim.
Yine bak basit oluyor ha.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce bana drop shot'a yaptım diye bana laf yapmadın mı?
Benim elim çarpıyor ama.
Yapmadın mı?
Benim elim çarpıyor. Ben hanımefendiyim.
Bana ne?
Ben yaparım.
Öyle bir şey yok. Ne alakası var ya?
Ben hanımefendiyim. Ben yaparım. Ya artık al yani sayı gerçekten lune.
Kafayı yiyeceğim ya.
Sarmıyor, çıksam mı ya chat? Chat yalnız.
Aa.
Lune'nin chat'i çıksak mı, ne yapsak?
Şu an psikolojimle oynuyor. İzin vermeyeceğim ona. Onunu avradını yemin ediyorum normal değil.
Ay.
Az önceki kızla bu kız bir değil ya. Şaka mı bu?
Of.
VPN açtı. 2 dakikada bir şey yaptı ya. Zaten geç geldi bilerek de. Ben fark etmeliydim orada.
<laughs> Hiç alakası yok.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Yumruk atacağım. Ekrana yumruk atacağım şimdi. Yemin ediyorum.
Ya yattığı yere bakar mısın? Kalk yerine yat kalk.
Yatmadım. Baga girdim.
Uyku saati. Çocuklar için uyku saati.
Ben tilt oldum arkadaşlar. Harbi tilt oldum. Bak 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 bak. Çenesi de susmuyor ki.
<chuckles> Çocuklar için uyku saati.
Susmuyor. Susmuyor. Asla susmuyor. Yapma. Yapma. Yeniyorsun ya zaten.
Olsun. Kaskım yeleğim yok. Sen de yapıyordun. Bak gene nerelere çıktı bak. Ananı bacını. <laughs> Kaç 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 topuk topuk. <chuckles>
Kaç kaç. Base'e kaç. Base'e kaç. Aynen.
<clears throat> Çık base'imden. Kitleme beni. Bak hiç sevmem böyle kitlenmeyi.
Kitleyeceğim.
Oh güzeldi.
Hak ediyorsun, gel.
Hakkını da verelim, güzeldi yani. Çeviremezsin ha Lune buradan. Son 1,5 dakika. Hadi bak çevir, istediğini yapacağım. Dur şakaydı. <chuckles> Şakaydı.
Gel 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 gel.
Dur 5 sayı bekle.
Laf ağızdan bir kere çıkar. Hadi seri gel.
<chuckles>
Laf ağızdan bir kere çıkar. Allah kahretsin ya.
Dön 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 dön, çeviremezsin buradan.
Ben istediğini yapmayacağım ama bilgin olsun.
O niye öyle ya? Ay.
Ay aynen.
Çevirecek kız. Çevirecek, durun.
Gel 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 seri gel hadi.
Neyse. Söz ağızdan bir kere çıktı. Ben son demlerde böyle bütün çirkefliğimi kullanayım da sen bir gör. 4 sayı kaldı. Bir şey mi yapsak ki? Hay chatine.
Ne diyor ya?
Yeleğim de kalmadı. Yeleğim bile kalmadı. Sen bu ne bu?
<laughs>
Of of.
Lune hadi çevir, istediğini yapacağım dedim bak.
30 saniye kalmış. Pusuyorsun. Hala bana çevir diyorsun.
Kim pusuyor? Yalan söyleme artık ya çocuk. Oy.
The red team leads with 30
Of.
Arkadaşlar siz siz olun.
seconds left.
Tamam mı? Siz siz olun. Bir kızla sesli bir şekilde vs atmayın. Çenesi zaten sizi yoruyor, yeniyor, bitiyor yani, anladınız mı? Allah bunu düşmanına bile yaşatmasın.
Lune bak bak bak.
Yemin ediyorum 10 dakikalık VS'de yoruldum. Bir ay gibi geldi ya. Allah çarpsın bir ay gibi geldi ya.
Susmuyor ya. Sürekli biri.
<laughs> Oyna. Ağlama artık. Kalmış bir saniye ya. Sarmadı ya.
Tamam 1-1 1-1 sıkıntı yok da.
Olmadı böyle. Hayırlı olsun. Bir biraz.
Ne açtın, ne yaptın, doğruyu söyle.
Hiçbir şey açmadım bak. Hiçbir şey açmadım.
Yani
Sadece ellerim yanıyor biraz bak. Alev atacağım şimdi. Puf.
İlk el yanmıyordu yani.
İlk el saldım diyorum bak, sen inanmıyorsun ya. Video senin videon. Anlatabiliyor muyum? Ama 10 farkı atmayacaktın ilk elde bana.
Ben 10 farkımı attım. Ben intikamımı aldım. Benim içim soğuk arkadaş. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
1-1.
1-1. İkinci vs'yi bir ara atarız ya. Üçüncü bir kazan.
Evet.
Şu an böyle kalsın.
Evet böyle kalsın. İlla ki denkleşiriz seninle.
Arkadaşlar videodan çıkmadan hala like atmayan varsa like'ını atıyor. Abone olmayanlar da kardeşim ne yapıyor? O abone olup o bildirimlerden tümünü seçiyor. Bütün video, shorts, bütün bildirimler geliyor kardeşim. Instagram'a da gelmeyi unutmayın. Hala gelmeyen varsa aranızda. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.